Hayatının hangi alanında devrime ihtiyacın var? İşte bu soru arkadaşlar Uranüs gezegeni ile alakalı çok ciddi bize bir tüyo veriyor. Uranüs gezegeni Yunan mitolojisinde Uranos olarak biliyoruz, yani gök tanrı. Roma mitolojisinde ise Uranüs olarak biliyoruz. Şimdi Yunan mitolojisindeki en belirgin hikayesi aslında oğlu Kronos zaman tanrısı tarafından hadım edilmesi. Tabi buna ön ayak olan kişi aslında eşi Gaia, yani toprak ana dediğimiz e, mitolojideki bir karakter. E, çok fazla çocuk dünyaya getirmesinden dolayı ve bunu Gaia'ya hapsetmesinden dolayı oğlunu teşvik ediyor. Ama bu hikayede aslında bizim görmemiz gereken şey şu, e, zamanın e, yani Kronos'un babasını sınırlandırması, yani sonsuzluğun sıkıştırılması, sonsuzluğun sınırlandırılması olarak görebiliriz bu hikayeyi metaforik anlamında bakacak olursak. E, hikaye bunu anlatıyor tamamıyla bize. Uranüs gezegeninden e, bahsetmeden önce arketiplerine de bakalım. Devrimci, dahi, bilim insanı. Burada tabii ki de tamamıyla yüksek akıldan bahsediyoruz. Yani aslında belki birçoğunuz biliyordur. Hayat ağacı glifinden de bahsetmek istiyorum bu noktada. Hayat ağacında küreler vardır arkadaşlar. on tane küre. En başta diyeceğimiz, yani aslında son küre dünyaya göre Keter dediğimiz Neptün gezegeninden Hokmah'a, yani yüksek akıla, irfana, Uranüs'e e, geliyor ışın ve daha sonra Binah'a, yani Satürn'e gidiyor. Buradan da şunu anlayabiliyoruz ki yani sırasıyla giden bir ışından bahsediyoruz burada. E, sonsuz, sınırsız bir e, enerjinin Hokmah'ta çoğalması, yani irfanda, akılda ve sonra forma girmesi, yani Satürn'de bir e, bölüyor, parçalıyor, işte bir forma sokuyor, orada kısıtlıyor aslında enerjiyi. Enerji tam anlamıyla kendini gerçekleştiremiyor gibi görebiliriz. Ama hepsi zaten bir bütüne hizmet ettiği için bu hayat ağacı glifinde bunu sadece anlaşılabilmesi için örnek olarak veriyorum size. Tabii bir de şöyle bir şey var. Uranüs gezegeni aslında bir jenerasyon gezegeni. Plüton, Neptün, Uranüs, bu üçü jenerasyon olarak geçiyor ve bu gezegenlerin etkileri toplumları şekillendiren, toplumları değiştiren etkiler yaratıyor. Plüton videomda da bahsetmişimdir Plüton'la ilgili kısımdan. Burada da tabii ki de Uranüs'ün devrimci tarafının aslında tarihte neler yapabildiğiyle alakalı ki şu anda baktığımızda milattan sonra iki bin ile dört bin arasında kova çağı olarak görünüyor. E şu an biz iki binlerdeyiz ve bunu gerçekten çok canlı bir şekilde yaşıyoruz. E şu an çektiğim videonun işte son çıkan e, teknoloji üzerinden e, çekebilmem olsun. Yani her türlü şu anda teknolojik devrim yapılmış durumda ve yapılıyor hala da, daha da ileri seviyesini düşünemiyorum. Hani dört bin yıla kadar açıkçası.
E, birçoğu da zaten hani bulunduysa bile insanlığa hani yavaş yavaş alıştıralım, birden vermeyelim, dozu kaçmasın, hani insanları da yavaş yavaş ısındırarak yapıyorlar. Yani suya böyle sizi ısıta ısıta sokuyorlar. O yüzden e, bu iki bin ile dört bin yıl arasında e, çok ciddi bir şekilde teknolojik dijitalleşme, e, yapay zekaların zaten tamamıyla konuşulduğu, yapay etlerin, yapay rahimlerden bahsedildiği ki bunu e, benim çok sevdiğim arkadaşım Gözde'nin kanalında Matrix filminde de bahsetmiştim, izleyenleriniz bilirsiniz. E, teknolojik anlamda çok ciddi e, yenilikler, e, devrimler gerçekleşiyor şu anda. Tabii ki şu açıdan bakabiliriz. Bu iyiye mi kullanılıyor, kötüye mi kullanılıyor? Yani hangisine hizmet ediyor? E, bu noktada yine tabii ki de evren bu şekilde çalışmaz. Yani dünyanın e, kendi içindeki yin yang döngüsü e, ben iyiyim veya kötüyüm demez. Varoluşunda vardır, sen onu e, dozunu kullanıyorsundur. Yani iyisinin aşırısına gitmişsen orada da yine kötülük olur. İşte çok kötünün aşırısına gittiysen de orada da yine bir dengelenme ihtiyacı olacaktır. Yine toplumumuza, yani dünyaya baktığımda bu şekilde görebiliyorum. Yani teknolojinin ne kadar aşırıya gittikten sonra e, aslında ne kadar dengeye ihtiyaç duyacağımızı şu an bile bu etkileri hissediyoruz. İşte çok fazla e, dijital e, telefonlarımızla zaman geçiriyoruz. E, gerekli gereksiz her türlü bilginin paylaşıldığı, şimdi bilgiyle alakalı bir gezegen Uranüs, aynı zamanda bilim insanından bahsediyoruz. Her türlü bilgi, onu yemeyin, bunu içmeyin, şunu yapmayın falan, herkes uzman. E şimdi ben burada mesela sizinle paylaşım yapıyorum ama ben mesela daha objektif bakmak istiyorum. Yani bu kesin böyledir, bunu yapmazsan bittin diyemem. Sonuçta herkesin yaşayışı kendine göre bir deneyimi var. O yüzden olabildiğince var olan bilgileri paylaşmaya çalışıyorum ve doğru ve yanlışı size bırakıyorum. Yani seçim hakkı kesinlikle insanın kendisinde olduğuna inanıyorum çünkü. Burada da yine böyle bir e, durum var aslında. Dünyanın evrildiği şey hakkında bahsedecek olursak. E, teknoloji artık bizimle iç içe, evimizin içinde, işte hatta e, her türlü bir ev eşyası almaya gidiyoruz. İşte onun uygulamasını indirmeden o ürünü kullanamıyor oluyoruz. E, bunların hepsi Uranüs'ün kova çağı etkileriyle alakalı olduğunu söyleyebilirim. Veya işte bugün birçok alanda işte yapay et e, verilmek isteniyor toplumlara. E, hayvanların işte doğayı bozduğu söylenerek. E, bu tabii ki de yani aslında e, belli bir kitlenin farklı bir algı yaratmasına yönelik bir çalışma. E, sonuçta e, bundan önce de insanlar yaşadı. Kaç bin yıl öncelerine gidiyoruz mesela, milattan öncelere gidiyoruz vesaire bakıyoruz. E, bu sadece teknolojinin işte kendi yararlarına kullanılmak istenmesiyle alakalı bir durum olduğunu ben öngörüyorum kendimce diyeyim size.
Birçok insan da zaten benimle aynı kanıya varıyor bir şeyleri gördükçe, geçirdikçe. E şimdi tabii teknolojik devrimleri yapan devletler ülkeleri domine edecekler. Dünyayı bir şekilde yönlendirecekler. Bu çok net görülen bir şey şu anda. O yüzden hani teknoloji açısından hangi ülke ne kadar donanıma sahipse o gücü elinde tutuyor olacak. Bunlar önemli bilgiler çünkü kova çağından bahsediyoruz sonuçta. Şimdi teknolojiyi tabii burada bahsettiğim şey uranüs, teknoloji, dijitalleşme, özgürleştirme, sınırsızlaştırma, objektivite. İşte uranüs mesela statükoyu sevmez, e, bireyselleşmeyi sever, zincirleri kırmayı sever. E, tabii ki bu sınırsızlık, bu işte özgürlük ihtiyacını bir yandan bize verirken hani toplumlar, ülkeler, devletler bir şekilde e, ticaretle vesaire onunla bununla. E, biz şimdi bunun güzel tarafını da alıyoruz, kötü tarafını da alıyoruz. İşte çok gereksiz bilgilere de maruz kalıyoruz. Ya da çok bizim alakamızın olmayacağı, bizi kendimizden uzaklaştıracak bir teknolojiyle de muhatap oluyoruz. Bir yandan da işte onu aslında kendi çıkarımıza, kendi hayrımıza nasıl kullanırız onu da keşfedeceğimiz bir dönem baktığımızda. Şu an mesela ben bu bilgileri sizinle işte kameramla paylaşıyorum ya da telefonumla paylaşabiliyorum. İşte YouTube sayesinde paylaşıyorum. Böyle bir platform çıkartıldığı için paylaşabiliyorum. Ee, bu da benim tabii ki bu kendi alanımda bunun avantajlarını kullanmamla alakalı. Ama tabii ki günlük şeylerle de çok fazla bizi böyle ekrana bağımlı hale getiriyorlar. E, bu kısımda biraz daha insanın kendi aklını, yüksek aklını merkeze alması gerekecek. Daha robotikleşme, herkesin yaptığı yöne gitme, herkesin aldığı şeyi alma gibi bir algı yaratıp aslında insanlığı yeniden şekillendirme gibi bir süreci var. Yani buna artık toplum mühendisleri falan diyorlar ama aslında toplum mühendislerinden kasıt yani insanları bir şekilde bir forma sokmalarıyla alakalı olduğunu söyleyebilirim. E, tabii ki bu formu uranüs üzerinden yapıyorlar. Çünkü sonuçta form demek bir e, düzene girmek yine Satürn'le alakalı. Bunu uranüs üzerinden yapıyorlar. Yani işte teknolojik şeylerle, dijitalleşmeyle bir yandan bize özgürlük verilmiş gibi hissettirilerek, yani teknolojik özgürlük verildiğinde siz kendinizi aa özgürüm işte alıyorum ediyorum diyorsunuz. Ama bir anlamda sizi zihinsel hapishanelere koyuyor olabilirlermiş de bunu düşünmek lazım. Çünkü zihin gerçekten insanı çok yoran ve oyalayan bir şey. E, gökyüzü gibi yani, hani gerçekten böyle bir yanda bulutlanıyorsunuz, bir yanda güneşler açıyor, <laughs> bir yandan gökkuşağı açıyor falan, çok ciddi böyle e, fırtınalar yaşadığımız bir yer zihin dediğimiz şey. Çünkü tüm düşüncelerin oluştuğu yer orası. Bütün iyi düşünceler, negatif düşünceler, işte vesveseler vesaire vesaire. Hani böyle bakacak olursak da tabii ki de zihnimize hangi tohumları ektiğimiz, gün içinde izlediğimiz, okuduklarımız, baktıklarımız, işte bu anlamda bizi besleyip beslemeyen şeyler çok önemli bir noktaya yerleşiyor.
Bu kritiği yapmamız için de tabii ki de öncelikle biz neye odaklanmalıyız, bunu keşfetmemiz gerekiyor e, diyebilirim. Kova çağından bahsettikten sonra ya da Kova çağı etkilerinden biraz bahsettikten sonra e, bununla ilgili en güzel verilebilecek e, film örneği Interstellar, yani Yıldızlar Arası filminden bahsediyorum. Eminim ki izlemeyeniz yoktur bu filmi. E, çok güzel bir şekilde Uranüs etkilerini anlatıyor, bilim insanlarını anlatıyor. Bir hani e, devrim yaratmak, yani dünyasal ötesinde evrensel bir farklılıktan bahseden bir film. E, bir bilim kurgu filmi. E, ve oradaki olayların neticesinde de hani böyle e, aslında Neptünyen bir durum da var. Hani beşinci boyut insanları bizi kurtardı gibi, hani orada daha farklı bir algı seviyesine, daha böyle bilinmezliğe e, kaçan bir e, havası da var filmin. Ama genel anlamıyla işte e, uzayla ilgili olması, işte bilim insanlarının olması, bir şekilde orada bilgi üzerinden bir devrim yaratılması yine Uranüs'le alakalı diyebilirim. Uranüs'ün mesleklerine bakacak olursak arkadaşlar, tahmin edeceğiniz üzere yine bilim insanı demiştim zaten. E, makine mühendisi, e, yine fizikle alakalı, kimya ile alakalı meslekler, e, mühendislikle alakalı meslekler tabii ki de. E, bunun dışında psikoloji var, üst düzey yönetici var, sinema sektörü var, e, hava yolları, astronomi, uzay bilimi, bunların hepsi Uranüsyen meslekler diyebiliriz. Organları veya vücut uzuvlarından bahsedecek olursak, e, alt bacaklar, bilekler, varisler, tabii ki de sinir sistemi. Sinir sisteminin özellikle üstünde de e, durmak istiyorum. Çünkü sinir sistemimiz şu anda çok yıpranmış vaziyette topluma ve hani genel olarak dünyaya baktığımızda bunu görebiliyoruz. Sürekli savaşlar, hayatta kal, öleceksin, işte şöyle dondum, böyle öldüm, içsel savaşlar vesaire, psikolojik gerilimler, iş ortamları, ev ortamları, sosyal ortamlar, gerginlikler, hani maddi manevi zorluklar derken gerçekten sinir sistemimiz çok ciddi bir şekilde tahrip oluyor. Evet, tekrardan sinir sistemimizi regüle etmemiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de o sakinlik bizi tekrardan işte sakinsin, şu an iyisin diyebilecek bir hale getirmek çok önemli sinir sistemini düzene sokmak açısından. Ee, bu konuya da değinmek istedim. Tabii ki de bunlarla alakalı e, hastalıklar, yani bu bölgelerle alakalı hastalıklar da yine Uranüs'ün hastalıkları sayılabilir astrolojinin tıp kısmında. Şimdi Uranüs gezegeninin e, keşfedilme tarihinden bahsedeyim biraz. bin yedi yüz seksen bir yılında William Herschel tarafından keşfediliyor ve e, sembolü de zaten H harfi gibi yapılmış. Ama bir yandan da aslında sembolü şimdi sizinle paylaşacağım.
Artı sembolümüz var. Artı. Ee, burada artı tabii ki de işte e, maddi mekan, maddi alandan bahsediyor bize. Ee, yanında iki tane anten gibi, işte hilal gibi dediğim size evrimleşen insan ruhundan bahsediyor. Altındaki işte yuvarlak kısımda yine ruhla alakalı diyebilirim. Böyle bir sembolü var Uranüs'ün. Şimdi bir de Sümerler dedim, Asur dedim, Babil dedim mesela, işte çıkış noktası olarak astrolojinin Jüpiter videomu izlediyseniz orada da şöyle bir şey var. Önceki zamanlarda Uranüs gezegeni keşfedilmediği için yerine Satürn'ü koymuşlar. Yani Satürn Uranüs gibi davranılmış. Ama tabii ki de buradaki e, mizacı gereği Satürn uyumsuz olduğu için de e, sonradan keşfedilen gezegen Uranüs e, yerini almış diyebilirim. E, bunun dışında Uranüs gezegeni çok özgürlükçü, gerçekten zincirleri kırmak, e, artık tamamen üst akıldan bakmak, irfan sahibi olmakla alakalı arkadaşlar. Burada şöyle düşünebilirsiniz. Hani az önce hayat ağacı glifinden örnek verdim ya size. İşte Keter Neptün'den iniyor, Hokmaha, Hokmah Uranüs. E sonra da Binaha iniyor, işte Satürn. Şimdi benim maskülen videomu izlediyseniz eğer, orada da mesela Carl Gustav Jung çok güzel bir e, paylaşım yapmıştı. Sizinle de paylaşmıştım o görseli zaten, ben onu e, bir izleyebileceğiniz şekle getirip. Şimdi Merkür bizim aklımız değil mi? Günlük konuşmalarımızı yapıyoruz. Ne haber, nasılsın, işte kardeşler, kuzenler vesaire. Üçüncü ev teması demiştik hatta buna da. Yine Merkür videomu izleyebilirsiniz. Orada da çünkü hava elementinden de bahsediyorum. Aklımız günlük kullandığımız sohbetlere kullanıyoruz. E bunu e, üzerinde maskülen videomda da işte Satürn, yüksek tesiri Satürn, Satürn'ün üstü de Uranüs gibi düşünebiliriz. Burada elementleri bir kenara bırakırsak hani sadece o e, tesiri anlamak açısından bahsediyorum burada. Çünkü e, günlük akıl, yani bizim yaptığımız şeyleri analiz eden, e, günlük sosyal şeylerimizi de e, tabii ki de etki eden e, bir gezegen Merkür. Ama Satürn sizi bir e, disiplinden geçiriyor işte. Şunu da yapacaksın, her gün yapmalısın. E sonuçta yani bilim insanı olmak da kolay değil yani. O korku bitmez yani sonuçta, değil mi? Çok fazla araştırma, çok fazla öğrenim. Hani bunların hepsi Uranüs'e geçebilmesi için çok ciddi bir e, zorlu e, çalışma sürecinden geçeceğini aslında bize burada e, gezegen etkisiyle de gösteriyor. Şimdi bunları bir yana bıraktığımızda on birinci ev temasına baktığımızda mesela on birinci ev teması bizim toplumda göründüğümüz alan ya da arkadaşlar tarafından göründüğümüz alanı temsil ediyor. E, yine kovaya baktığımızda, burç olarak da kova burcuna baktığımızda Daha böyle kova insanları daha akılcı olur mesela, hani daha duygusal veya işte bireysel değil de daha böyle kendi bildiği yoldan böyle daha mizacı gereği de daha hava elementli olabilir bu kişiler. Özellikle tabii ki de güneşin baskınlığı ve konumu itibariyle. Her ne kadar haritaya genel hatlarıyla bakılması gerektiğini tabii ki de herkes gibi ben de vurgulasam da güneşin merkez olması ve hani orada bizim kendimizi gerçekleştirmemiz gerekmesinden dolayı etkilerin daha net görülebildiğini sizler de tespit edebilirsiniz çevrenizdeki insanlara baktığınızda. Bunun yanı sıra gölge yönlerinden de bahsedeyim size. Uranüs'ten insanlar olabilir, kova insanlar olabilir. Hani kendini böyle çok yüksek akıl zannetme, her şeyi kendinin bilmesi, hepinizden sıra dışıyım gibi bir algıya, yapıya sahip olabilirler. Tabii bu gölgesini çalıştırmak oluyor maalesef ki gezegenin. Şimdi bir de Uranüs'ün e, kelime kökenine bakacak olursak Yunanca Auranos diye yazılıyor. E, bunun tabii ki de e, Türkçesi evren, Anadolu'da Avron, Avronos olarak kullanılmış. Fransızca universe olarak gelmiş. Yani bunların aslında etimolojisine baktığımızda da aslında hepsi birbirine <laughs> yakın e, kelimeler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada mesela dedim ya size, Uranüs gezegeni statükoyu sevmez. Daha böyle insanı bireysel alanda özgürleştirmek ister ama bunu yaparken toplumsal, yani topluma etki eder. Yani yanlış yapılan bir şey, kardeşim sen burada yanlış yapıyorsun. Buradan yapalım üst akıl, hepimiz hani ortadan yiyelim, hepimiz <laughs> hepimiz bir e, ne bileyim işte buraya güzellik getirelim. Aslında orada Uranüs'ün yaptığı şey e, kötülük getirmek değil yani hani o üst aklı herkesin hayrına kullanmak üzerine e, iken bugün günümüzde baktığımızda tabii ki de teknolojinin e, getirileri ne yönde kullanıldığına göre işte değişkenlik gösteriyor. Yani bunu kontrol etmek bizim elimizde olacak. Yani siz her gün işte e, size faydasız olacak şeyleri çok fazla izliyorsanız, ki bunu televizyonlarla başlattılar işte gelin kaynana programları, yok işte koca bulma programları gibi <laughs> böyle e, toplumu böyle gerçekten dejenere edecek her türlü şeyi yaptıkları için o ön hazırlıktı zaten. E şimdi insanlar hiçbir şeye odaklanamıyorlar. Yani izlediğin bir yemek tarifini bile unutuyorsun. E çünkü şu var, geri dönüp videoya bakarım diyorsun. Doğal olarak hani tekrardan aklında tutma ihtiyacı kalmıyor. E bu da senin kendi üst aklını kullanmaması, kullanamamana sebebiyet verecek bir durum. E, o yüzden bu noktada Satürn'den geçmesi Uranüs'ün önemli. Şu an yaptığımız şey bu. Yani Uranüs'ü Uranüs gibi kullanmak ama Satürn'den geçmeyen bir Uranüs Ee, tekrar tekrar aynı şeyi izlersin. Bu sefer ne oluyor arkadaşlar? Yani bu aynı navigasyon kullanmak gibi işte, yani sürekli navigasyonu kullandığında sen yolları aklında tutmana gerek yok diyorsun. Ama navigasyon olmadığında diyorsun ki ya şuradan dönünce burasıydı falan gibi, hani anlayabilmeniz için. Ee, bu bizim tamamen kendimizle olan bağımızı da koparmamamızla alakalı ki Uranüs havayla, iletişimle, aslında bir nebze eğitimle alakalı yine. Burada tabii ki de geliştirilmesi gereken şey yine insanın kendiyle olan önce iletişimi, e sonrasında da zaten Uranüs'ü kendi hayatında nasıl kullanacağı ile ilgili diyebilirim. Benim dönemimin, yani benim dönemimdeki kişilerin Uranüs'ü Oğlak'tır. İşte seksenlerin yaydır. Burada mesela yay inançlarla alakalı belli inançları ya da inanç kalıplarını yıkacaklardır burada. Biz de mesela kurulu düzenin içinden bir şeyleri yıkıyoruz. Yeni şey inşa etmeye çalışıyoruz falan. <laughs> Bu birçok alanda olabilir. İş hayatında olabilir, sosyal çevrelerde olabilir, arkadaş çevrelerinde. E tabii ki de bir de mesela Uranüs'le ilgili devrimci insanlara bakalım isterseniz biraz da. Uranüs, Ee, Uranüsyen diyebileceğimiz, işte mesela tarihte Galileo, gayet de bilim insanı, Leonardo da Vinci, ressam diye geçiyor Google'da ama yani yapmadığı şey yok adamın. Makina, savaş makinaları üretiyor. Yani mühendis adam, mühendis kafasında düşünsene, yani matematiği biliyor, bilimi biliyor. Bir yandan da ressam, yani sanat eserleri çıkarıyor ortaya. Ama o çıkarttığı sanat eserleri yani evrenin zaten bir sanatçı tarafından yaratılması, yani evreni gerçekten tanrısal bir gözle gördüğünü kanıtı. Ve bu insanlara baktığımda şunu görüyorum. Yani gerçekten sonsuzluğa yayılıyorlar. Yani biz ölsek de mesela onlar hatırlanacak, onlar tarih kitaplarında olacak, onlar, onlar belli kaynaklarla insanların zihinlerinde hep olacaklar. Onlar ne yaptılar? Zamanı aştılar, işte zamansızlığa geçtiler. Tarihe geçmek bu işte. Atatürk'e baktığımızda da yani tamamıyla Cumhuriyeti getiriyor. Bütün insanlara seçme seçilme hakkı veriyor. Yani halk, halk diyor yani birey, bireyi özgürleştiriyor. Yani tamamıyla o baskıcı, o monarşiden çıkarıyor. Çok güzel bir şey bu. Bunlar hem liderler, bunu mesela Güneş videosunda da anlattım. Bu kişiler hem liderler hem de Uranüs'ün aklını kullanarak ilerleyebilen vizyonlu insanlar, vizyonerler. Ee, ki hatta Leonardo da Vinci'nin Da Vinci's Demons e, dizisinde orada da mesela Leonardo karakterini oynayan kişi kendine vizyoner diyordu. Yani çok güzel bir şekilde e, görebiliyorsunuz o dizide de Leonardo'nun o mantalitesini. Çünkü bazen hani kitapları okuyorsunuz falan ama hani görselleştirmek de istiyor insanın aklı. O yüzden bu tarz dizileri önemli buluyorum, tarihsel dizileri, ama tarihi bozmadan, hani biraz fantastik yapılabilir ama tarihi bozmadan yapılması ve çekilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ki zaten Uranüs dediğimizde de sinema sektöründen de bahsettim arkadaşlar size. Yani sinema sektöründe de bugün yani e, yüksek teknolojiyle çekiliyor birçok film artık. İşte Avatarlar, e, az önce bahsettiğim yıldızlar arası nasıl o kadar yani ışık hızını <laughs> geçebilirsin sonuçta. Hepsi birer yüksek teknolojiyle yaratılan yine Uranüs'le alakalı yapımlar, işler diyebiliriz arkadaşlar. Bu insanların yaptığı şey sonuçta tarihe geçmiş insanlar. Nikola Tesla da bunlara dahil tabii ki de. E, Jung da bunlara dahil, Freud da bunlara dahil. İşte Freud mesela biraz daha çocukluk temaları, işte cinsel e, temalara değiniyorken Jung burada biraz daha arketipler, semboller, bilinçaltı, kolektif, hani bunlarla bir şekilde şekillendiriyor mesela toplumu. Bugün şimdi ezoterik konulara baktığımızda, okült konulara baktığımızda Jung'dan bahsetmeme imkanımız olmuyor. Çok da güzel bir alan yaratmış oldu aslında psikolojiyle birleştirerek. Ee, ve bunlar işte böyle tarihe yayılmış zamansız insanlar, Satürn'ü aşmış kişiler diyebiliriz. Yani kısaca bizim e, fütürist kısmımız Uranüs diyebilirim. Merkür aklı yönetiyorsa Uranüs dehaları yönetiyor e, diyebiliriz. Mizacı demevi mizaç. Bunu yine yukarıda paylaşacağım sizlerle. Oradan e, demevi hava mizacı izleyebilirsiniz. Hava mizacından biraz bahsedecek olursam hani çok fazla şey var. İşte yediğin, içtiğin, giydiğin, ettiğin her şeyle alakalı aslında hava mizacı. Zihinle, düşünceyle alakalı sonuçta. Sabah saatleri demevi mizaç saatleri sayılıyor arkadaşlar. E, ve mesela işte sebzeler ağırlıklı olarak hava mizaçlı sayılıyor. Sebze yediklerimiz, işte brokoli vesaire gibi. E, bunun dışında bu kişiler, yani hava mizaçlı kişiler çok böyle e, aklı oradan oraya gidebilen, işte aynı anda çok fazla şeye odaklanmaya çalışan ama bu çok çalıştığında hiçbir şeye odaklanamama gibi bir şey de ortaya çıkabiliyor. Çok fazla insanlarla iletişim kurmayı seven kişiler oluyor. Bazen aşırı çalıştığında çok gereksiz konuşma e, yaratabiliyor. O yüzden elementlerin dengesi bu noktada önemli diyebilirim. Genel hatlarıyla söyleyeceğim şeyler bunlar Uranüs gezegeniyle ilgili. Zaten dehalardan, dahilerden, devrimcilerden de bahsettim sizlere. Özellikle bunu vurgulamak istedim bu videoda. Interstellar'dan bahsettik. İzlemeyenleriniz varsa izlesin. İzleyenleriniz varsa bir daha <laughs> izlesin. O kadar güzel bir film yapım. Ee, başka söyleyeceğim şu an bir şey yok Uranüs'le ilgili. Sonraki son videomuz Neptün gezegeni olacak. Poseidon.
O videomla artık gezegenler serimizi tamamlayacağız. Ve sonraki videolarda artık bakacağız nelere, yeni yeni videolar neler ekleyebilirim diye sizlere. Çok aralıklı çekmek zorunda kalıyorum. Yani çok sık paylaşmak istediğim zamanlar oluyor videolarımı. Ama başka bir hayatım daha olduğu için tabii ki de zaman bulmak zor oluyor. O yüzden elimden geldiğince hani iki ayda bir, bir ayda bir, bir ayda bir olsa gene iyi ama iki üç ayda bir olunca benim için bile süreç uzamış oluyor. Çünkü ben de e, iletişim anlamında kendimi hani bir alıştırıyorum, bir çekiyorum gibi oluyor. O yüzden yeni yeni videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir şey olmadığı vakit e, sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Yine yazılarımla olsun, işte videolarımla olsun yorumlarınızı bekliyorum. E, şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.